Merhaba arkadaşlar, Oyun Hapishanesi T R'den herkese merhabalar, ben Arda. Ee, bugün sizlerle Clash Of Clans e, serüveni biri çekiyorum. Ee, Clash of Clans serüveni bir için yanımda Kerem var, kardeşim. Kardeşim var, daha demin sesini de duydunuz. Ee, şimdi e, bu bölümde yanıma e, annemler falan gelirse gelebilir, büyük bir ihtimal gelecektir. Çok özür dilerim çünkü e, şey falan oldu, böyle konuşuyorlar falan filan falan filan, işte bir sürü şey oldu. Ee, yanıma gelirseler özür dilerim. Ee, şimdi e, bu bölümde evet şimdi geldi. Anne. Ha, durdurmadım. Çünkü durduramıyorum. Tamam işte annem geldi, özür dilerim. O yüzden şimdi hemen birliğime gideceğim. Birlik eğitim yirmişer tane. Şu an kardeşim çikolatalı ekmek yiyor. Çok mantıklı. Videoda çikolatalı ekmek. Evet hemen şunlar ol, oluversin. Bunlar aslında oh, doğru geliştiremiyordum. Size seviyesini arttıramıyordum. Ee, bir savaş yapacağım. İlk önce arkadaşlar bu, bu bölüm e, köyümü böyle buldunuz. Evet. Çünkü ben normalde bu bu köyde bayağı oynam bir ke, birkaç kere oynamışım ama işte böyle oldu çünkü başlarına hani sıkıcı geçiyor diye. Bu arada bunu neden ben böyle içine almışım? Evet, çünkü yirmi beş bin gerekiyor. Ee, yoksa buradan geçmiyor çünkü, ya da yerini değiştirebilirim ama burada da taş var. Allah'ım sinirim bozuldu. Evet, bunu içeri almışım. Çok mantıklı. Onu koruyorum. İşte ee, bu bölüm bunda şey işte Clash of Clans oynayacağım falan filan böyle. otuzuncu bölümlere gelecek bu. Ee, Minecraft ama çok böyle uzamayacak yani. Yani uzar ama böyle aman aman otuzlara falan gitmeyiz. yirmi yirmi iki falan yaparız. yirmi ikinci bölümlerden sonra falan şey böyle Pixel Gun'a başlayabilirim. Öyle Star Wars oyunlarına falan başlayabilirim. Bilmiyorum. Sizin isteğinize göre işte bir şeye başlayacağım. Burada klan kalem var. Ee, klana mı girsem acaba? Klan mı kursam? Evet, klan kuracağım. Ama kırk bin gerekiyor. O yüzden klan kurmayacağım. Şimdilik e, Titans Türkiye'ye katılamam tabii ki. Katılamıyor muyum? Evet, katılabiliyorum. Dünyada bir ilk. O benden ezikler var. Sıfır kupalı birisi var. O yüzden katılabilirim. Katıldım. Oh yeah. Ee, şuraya gel. Ozan klana katıldı. O benim sınıf arkadaşım falan filan. Ee, biliyorum biliyorum. Ha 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 ha. Zaten benim bir köyüm var. Ee, şey Hmm, dokuzuncu seviye köy binası falan var. Orada da video çekebilirim ama ondan buna düşünürüm bir şeyler işte onda da. Ha ha ha. Zaten hmm, bu savaşta katılması tamam. Şey e, yani öyle falan bir şeyler olacak. O, o birinciye dalmışlar. Adamların birincisi bizim birinciye dalmış çünkü adamların bizim birincimiz ezik. Aa, ezik de değilmiş aslında. Oha. Adam nelerle dalmış. Böyle bir savaş taktiği görmedim ben hayatımda. <laughs> Altı tane P K'yla dalmış adam yani ne kadar zeki. Oha, tekte götürdüler. Oha. Nasıl bir savaş taktiğidir bu? İşte böyle arkadaşlar, e, savaş şeyi falan da çekeceğim. E, klan savaşları da çekeceğim ama tabii klan savaşlarını alınırsam böyle daha çok ilerlediğimde klan savaşı çekebilirim yani. Öyle şeyler olabilir. Evet, şu an her şey, kez bir yerlere dağıldı. Ee, oyun adamı tamam. Ee, Barbar kralı bıraktı adam, ilginç. Oh, Tesla. P K'ların en kötü düşmanı. Aslında bu şifacı iyi yeri şey yapıyor. Normalde ben her zaman savaşlarımda e, e, yedi dokuzuncu seviye köy binasında şey böyle hep çok kötü yerlere dalıyordu adam şey. Oh, aldılar valla. Adam iyi dalmış yani. yüzde elliyi aldı zaten. O geberdi zaten, onlar da aldı. Bilmiyorum, çok iyi dalmış adam. Çünkü benim de şeylerim aynı yani. Benim de böyle P K sıfırıncı seviye dokuzuncu seviye köy binasında falan. Tamam, çıkalım şimdi bakalım. Tamam, çıkıyorum. Bakalım bizimkiler savaş falan yapmış mı? Klan savaşı videosu falan o, o. Kim dalmış? Memoli. Bizim ikincimiz üçüncüye dalıyor. Evet, çok mantıklı. Ben nedense birinciyken hep birinci ve ikinciye dalıyordum. Çok mantıklı. Bakalım, he, Ejder'le dalmış, normal bir şey. Çünkü hepsi falan şeyleri falan da böyle şey. Savaş saldı, salı saldırısı yapmış. O da.
Al işte. Ya Allah'ım yarabbim, ne kadar zeki ya. Büyüyü oraya attı, hepsi arkalara gitti. Hiç akıl edemedim mi acaba? Al işte. Çok işe yaradı. Adam mal gibi bir tanesi oraya bıraktı. Oraya bir hemen şey atması lazım. Aynen attı. Hmm. Oraya gitti. Cam büyütü atması lazım oraya şu an. Atacak mı? Atmadı. Neden atmadı? Adam üç yüz yıldızı nasıl almış çok merak ettim. Biraz arttırdım hızını. Tamam. Adama da iyi atmışlar ha, ejderha. Ejderha atmışlar adama. Olmadı şey yapalım, yaparım. Ben de bu klana gelirim veya kendi klanıma gelirim. Oradaki savaşlarımı gösteririm size. Hmm. Hmm. Aldı adam. İyi aldı diyeceğim de neden bu böyle daldı işte. Böyle daldı dedim, neden buna daldı? O biraz kötü olmuş. Tamam, böyle de gidiyor, alıyor yüz üç yıldızı. Tamam, herhalde bizim birliklerimiz de olmuştur umarım diyecektim. Tamam. Az kalmış. Hemen şunları topla, biraz daha bakalım şu klan savaşına. Aa. Aa, biz yeniyormuşuz lan. Efendim. Aferin sana. <laughs> Yemiş hepsini. Onu gösteriyor kardeşim. Onlar üçmüş lan. Daha yeni gördüm ben. Ben yeneceğiz falan diyordum ama yani. Bakayım klanların en iyi saldırıları. En kahramanca saldırı Batman, Batman, Batman diye okuyorum. Saldırı en kahraman yok. Çünkü çok az. Oha, adam elli beş tane şey dolmuş. Bence bir dakika, kardeşim bir şey istiyor. Hemen geliyorum. Siz o sırada izleyin. Tamam arkadaşlar. Kardeşim Monopoly Starbucks'tan bir adam istiyor. Video dışında vereceğim dedim. Videodan sonra daha doğrusu, dışını. Hemen hızlandırıyorum.
üç yıldız alamamış ama yani iyi dalmış. Bence en kahramanca saldırı bu değil. Bilmiyorum, neyse. Adamların en kahramanca saldırılarına bakalım. Nima yapmış. Nima kim acaba? Merak ettim. Ha, birincinin de birinciye daldı. Bunu izlemiştik. Buradan bir bakalım. Şu savunma. Bizde savunma yok. Çünkü da adamlar zaten daha üç yıldız almış. Savunma. Aa, yok, başkasıymış lan bu. <laughs> Ben de şey sandım. Hmm. Oo, iyi dalmış. Ama adam yalnız az daha gidiyormuş. Adam kötü dalmış zaten. Yani. He, şimdi tamam, herhalde birliklerimiz dolmuştur. O sırada ben şuradan yirmi tane okçu basayım. yirmi tane var var basayım. Hop. Ve savaşa uçayım. Ee, ha. Yok. iki bin falan en az olması lazım. iki bin hatta üç bin. üç bin ne beş bin. Tabii ki salladım. üç bin. İkisinden de en az üç bin olması lazım. Keşke önceki adama da alsaydım. Zaten altının var fazlaca. Yani fazla şu an. Buna da alacağım. Aynen, çünkü altının işte dediğim gibi. Aslında şuraya adamın havanı şuradan bir bırakacağım. İçin havanı adamın şeyinden yararlanarak. Oh. Hadi be. Altında alsaydım iyiydi. Var yüzde elli alayım. Ben onu istiyorum. Aha, aha alacaklar. Vallahi alacaklar. Alın lan. Hadi o da gitsin. O da gitsin. Gitti. Tamam, alırlar artık oradan. Oradan da yüzde iki gelmesin var ya, bir, gel, bir gelsin. Vallahi sinirim bozulur.
Sana kaldık. Tamam. Savaşı bitirdim. Hemen kaçar ve hmm, birlik yerleştim demedi. Vay. Vay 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 falan. Ee, şuraya bakacağım. Ha dört üç yüz doksan dokuz var. Aa! Bu nasıl bir sesti lan? Barbar isteyeceğim. Ee, onlar kaç olmuş? on üç olmuş da. Evet, o sırada ben şunu geliştirsem mi diyeceğim, olmuyor tabii ki de. Bunu oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Bunu geliştirebilirim. Daha kavuk atıyor adam ya. Adama ya adama adamlardan barbar istiyoruz, adamlar ikinci seviye dal kavuk atıyor.
İkinci seviye.
<laughs> İkinci seviyede de. <laughs> Ee, videoyu da çok uzatmak istemiyorum.
Abi oyun.
Nerede? Oo tam. Videonun da sonuna geldik çünkü e, önceki videoda yirmi iki dakika yapmıştım. E, hiç yer kalmamıştı. Ya iki milyon yedi yüz bin alan kilobayt istiyordu. O yüzden e, bu, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve